Dakika paslaşarak kullanıyor Bucaspor. Erkan. Şimdi orta, Mehmet Battal bıraktı ve gol! 3-1. Mehmet Battal topun üzerinden atladı. Kaleci
İki isim hazır bekliyor birazdan. Bu arada hareketlenen Erkan. Üçüncü gol şansı. Erkan son anda müdahale. Erkan vurdu direkten. Erkan tamamladı. Erkan attı, durum 3-0 oluyor. Dakika 68. Erkan'ın golü ilginç bir gol oldu. Bucaspor farkı 3'e çıkardı.
Umut. Kaldırdı kafasını, baktı arkadaşlarına. Boş bir isim arıyor. Erkan savunmanın arkasına hareketlendi. Offside yok. Gole gidiyor. Erkan açıdan aldı. Erkan vurdu, golü attı. Derinlik bir anda kayboldu savunmada. Çok iyi bir koşu yaptı. Offside bayrağı.
Erkan bıraktı Mehmet. Şimdi Erkan. Erkan. Erkan Taşkıran. Erkan ve